Hemen Savaş Çorlu'ya döneceğim. Şimdi orada idealini bulmuş bir Galatasaray var. Bence kolay kolay üç oyuncudan da vazgeçmemesi lazım. Ama sen ve izleyicilerimiz ne düşünüyor merak ediyorum. Durumun e, aslı astarı var mı? Onunla ilgili de senden ayrıntıları dinleyelim.
Yani Nelsson'a teklif hep vardı. Sezon başında da vardı. Kadro dışı kaldığı zaman da vardı. Ya Galatasaray öyle enteresan bir takım ki Abdülkerim ve Davinson Sanchez bu on birin vazgeçilmez ikilisi derken e, Nelsson o Bayern Münih maçıydı hatırlayalım. Haberleri yapıyorduk. Mutsuz, gitmek istiyor. Devre arasını bekliyor. Ayrılmak istiyordu. Özellikle bir Bayern Münih maçı öncesi kadroya giremediği için antrenmanda üzgündü. E, Okan Hoca görüşme yapmıştı. Bu tip haberlerle çok gündeme gelmeye başlamıştı. Nelsson'dan Galatasaray'ın beklentisi yüksek. Hem şampiyonluk için. Şampiyonlar Ligi'nde de e, bir aylık forma giydi. Daha sonra da olmuş olsa. Baktığın zaman yirmi beş milyon euroya serbest kalır maddesi var. Galatasaray'da mutluyum diyor ama gelecek ne gösterir? Tabii belirsiz diyor. Şimdi Napoli ya da bir başka takımlardan sezon sonunda teklif alabilir.
Rennes istemişti sezon başında.
Rennes ama yani Galatasaray'ın beklentisini karşılayabilir mi?
Hayır yani şey, oyuncu istediği için söylüyorum.
E, oyuncu ister.
Seviye istemiş sanırım.
Tabii Sevilla, Sevilla'da mesela o konuda anlaşamadılar. E, Marka'da olduğu gibi rakamsal anlamda çok düşük bir meblağda teklif yapmışlardı. Hatta yönetim de bu rakam az demiş sezon başında. Devre arasında daha güçlü, yani sezon sonunda daha güçlü bir Nelsson. Şampiyon olsa takım, şampiyon takımın oyuncusu biraz daha farklı olabilir. Yani çok net şunu ifade ediyor. Mutluyum çünkü her şey iyi giderken herkes mutlu. Bir olumsuz bir durumda mutsuzlar sayısı fazlalaşır. Galatasaray şu anda zirvede, şampiyonluğa gidiyor. Süper Kupa e, hedefi var. Ondan da bahsediyor. Ama sezon sonunda her şey değişebilir. Galatasaray'da sezon sonunda e, rakamlar bazında baktığın zaman çok net bir şekilde bu Fenerbahçe'de de var. Satılacak bonservisli oyuncular. Nelsson şu anda çok doğru bir açıklama yapmış yani. Eğer oynamayan bir oyuncu olsaydı çok daha başka şey söyleyebilirdi. Ve şu anda
Oynamadığı zaman da aslında sert açıklama yaptı.
o işte Bayern Münih maçı öncesiydi.
Evet.
Ama kendi ağzından değil. Sonra bir öyle bir açıklaması olmadığını ifade etmiş. Yani resmi olarak net olarak böyle milli takımdaki gibi bir demeç değildi o. Ee, şu anda bakıldığı zaman Abdülkerim, Sanchez, Nelsson içinde formaya en yakın adam Nelsson. Yani Abdülkerim e, dönüyor. Sanchez de böyle dönmüş olsa Nelsson'da çok farklı bir özellik var ya. Hırs olarak oyun içindeki o motive olması, yanındaki oyuncuya hırsını yansıtması konusunda Abdülkerim, Sanchez tabii ki hakkını yemeyelim ama Nelsson hakikaten e, taraftarın şu anda o savunmadaki göbekteki üçlü arasında tekrardan ilk sıraya Nelsson geldi diyebilirim. Çok hırslı, çok çalışkan, mücadele zaman zaman hata da yapabiliyor ama mücadele gücü çok yüksek bir oyuncu.
Sen ne söyleyeceksin?
Son dönemi çok iyi. Bence Nelsson için bu yaşananların sonucu artı olarak hanesine yazılacak. Çünkü psikolojik olarak E, dördüncü stoper konumuna düştüğü bir takımda tekrar zirveye çıkmayı başardı.
Yine evet.
İki kere transferi olmadı. Geçen sezon da yaz aylarında transfer söz konusuydu. Marcao gitti, o kaldı. Hatta söz verildi hani bir, bir sonraki sefer eğer istediğimiz teklif gelirse göndereceğiz diye. Sonra bu yaz yine talipleri vardı. Finansal olarak karşılık bulmadı bu talipler. Veya Davinson Sanchez eğer erken gelmiş olsaydı acaba satılır mıydı bilmiyorum. Ama nihayetinde Davinson Sanchez artık transferin sonlarına kadar beklendiği için doğal olarak finansal olarak biraz düşsün diye, fiyat olarak biraz düşsün diye Nelson'un kalması söz konusu oldu. Ve e, çok da iyi bir konumda değildi. Sezona da iyi başlayamadı. Sezon başında bireysel olarak bayağı bir hata yaptığı maçlar vardı. Ama şimdi bence ciddi anlamda e, iyi bir performans sergiliyor. Hatta şöyle örnek vereyim. Kasımpaşa maçında son e, karşılaşmada Galatasaray iyi bir oyun oynamadı ama maçın iyilerinden birisiydi. E, yanında stoper olmayan bir oyuncuyla oynadı. Hani Berkan'a orada bir şey söyleyemeyeceğim çünkü stoper değil. E, ama mesela Da Costa'ya karşı verdiği mücadele iyiydi. Hatta bir golü de çok net bir şekilde engelledi son anda dokunarak. Yoksa Da Costa'nın önünde kalacaktı. Muhtemelen de karşı karşıya pozisyon olacaktı. Birçok pozisyonda işte son dakika, son saniye, son an müdahaleleri var. Sezonun bu döneminde çok formda olduğunu söylemek mümkün. Aynı fikirdeyim. Yani şu an stoper hattında ilk ismi yazılacak oyuncu olabilir. Davinson Sanchez'i de tabii hani şey yabana atarak söylemiyorum
Konuyla
Dönüşü tabii
bunu.
alakalı bir haberimiz var zaten.
Davinson Sanchez çok çok iyi oyuncu da ama hani çok formda.
Ne olacak savunma hattı, milli ara dönüşü.
kritik maçlarda çok iyi.
Virgül koyun. Çünkü haberimiz de yine savunma hattı ile ilgili.
Tamam.
Ee, Okan Buruk'un planları ne? Milli ara dönüşü savunma hattında kimleri kullanacak? Bir izleyelim, sonra değerlendirmeye devam. Evet, Abdülkerim, Davinson Sanchez. Yani bu az önce de bahsettik. Nelson da gerek. Yani şu anda Galatasaray'da hangisi oynasa kimse itiraz etmez herhalde. Savaş Çorlu.
Ya savunma hattı özellikle biz hep göbeği konuşuyoruz ama sağ sol e, ve o göbek ikili şöyle son on on beş maça baktığımız zaman sürekli değişmiştir.
Evet.
Ona rağmen mesela Nelson'un orada bak bu hafta Berkan'la oynadı. Daha önce Kaan Ayhan'la oynadı. Barış Alper'le oynadı. Sol tarafı zaten saymıyorum. üç senedir Abdülkerim'le oynadı.
Abdülkerim'le oynadı.
Orası sürekli değişti.
Sanchez oynadı.
Şu anda öyle gözüküyor ki Nelson Abdülkerim Bardakçı gibi. Yani Sanchez'in e, sakatlık dönüşü hemen Abdülkerim'in de kısa bir sakatlığı var ama yani orada Abdülkerim'le Nelson'u görürüz gibime geliyor. Aouar burada, e, Sergio Aouar bakalım ne olacak. Onu da çok merak edenler var. Bir an önce takıma katılması lazım. Çünkü antrenmanlara başladı. Oraya geldiği zaman sağ bekte tabii ki büyük ihtimalle oynar. Savunmada e, bu yarışın kızıştığı yerde, daha çok kızıştığı yerde biraz daha e, oturması lazım. Çok pozisyon veriyor.
Bazen zaman zaman az gol yiyor. Muslera mesela baktığımız zaman birçok maçta ön plana çıkıyor. Hep kurtarışları var. Az gol yiyor. Zaman zaman pozisyon veriyor. O da çok değişmesinden kaynaklı olabilir. Yani Nelson az önce şöyle bir geriye doğru gidersek sezon başında Nelson'la beraber bir kişi daha vardı kadroya giremeyen. Mertens de vardı mesela.
Hı hı.
Şampiyonlar Ligi önelemelerinde oynadı. Daha sonra orada Kerem'i oynadık, Zaha'yı gördük. Bir maçta Hakim Ziyech'i gördük.
Evet.
Oynamayanların e, antrenmanlardaki performansı ve forma hırsı hep e, artıya dönüşmüştür. Bunda da Okan Hoca'yı kutlamak lazım. Ama e, Nelson şu anda bir takım arasında beş gün izin yaptılar. Bir dört günde Antalya'da şu anda kampa gittiler. Orada da böyle bir e, minik tatil üzerinde nasıl bir kamp olacak bilmiyorum ama ben dört gün kampa çok alışkın değilim. Orada bir hazırlık maçı yapar mı yapmaz mı? Futbolcuların son bir durumunu görüp sonra dönüp Hatayspor maçı hazırlıklarına burada devam edecekler. Galatasaray şampiyonluğa dolu dizgin gidiyor bu şekilde. Yani sonuçta takım içinde e, huzur çok önemlidir ya. Bu Rize ve Kasımpaşa maçı öncesi futbolcuların alacakları ödenmişti, primler ödenmişti. E, Nelson'un da çok mutlu olduğunu ifade ediyor. Nelson gibi birçok mutlu oyuncu var. Bugün de giderken futbolcu yakınları da e, Antalya kampına gidişlerinde vardı.
Evet.
Adeta
Yani biraz moral kampı gibi, motivasyon kampı gibi.
yüzde yüz motivasyon. Moral demeyelim de motivasyon kampı. Zaten moralli bir futbol takımı, teknik heyet yönetim vardı.
Ama ortam gergin ya. Yani e, takımda sıkıntı, problem yok ama genel bir gergin ortamdan uzaklaştırmak futbolcuları
Ama buna ben bunu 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 ya bunu fikstür olarak da baktığın zaman bunu iyi değerlendirmek lazım. Çünkü oradaki süreç çok fazla bazen böyle aşırı rahatlık da bazen iyi olmayabiliyor. Okan Hoca herhalde onu, evet, rehavet milli aralarda her zaman sıkıntı olmuştur.
rehavette olmasın diyorsun.
Yani en büyük avantajı Hatay'la Hatayspor'la içeride oynayacak olması dönüşte.
Evet.
Ama on beş günlük bir ara, mini tatil, mini bir kamp, milli takımda olan oyuncular var. E, dönüşte bu tabii ki en büyük avantaj. Yine Aslantepe'nin de evinde oynuyor olması. Hatayspor son maçında üç bir galip geldi iyi bir futbolla. E, en son mağlubiyeti Hatay, yanlış hatırlamıyorsam Galatasaray'ın.
Doğru.
E, dolayısıyla burada güzel, sert bir maç Galatasaray'ı bekliyor. Yani Volkan Hoca e, Galatasaray maçlarına takımı çok farklı hazırlıyor. O yüzden ben e, bu maçın dönüşte böyle Galatasaray seyirci avantajıyla, oradaki ambiyans, atmosfer avantajıyla, bir de takımın e, şu anda çok eksiği de olmayacak yani tam kadro. Bak mesela dönüşte e, sistem ve hazır bir kadro vardı Okan Hoca'nın elinde.
Evet.
Bu milli aradan dönüşte şimdi Hakim Ziyech'in Kasımpaşa maçı performansı, milli takımdan dönüşü, acaba orada formayı alır mı? Alma ihtimali yüksek gibi gözüküyor. Barış bu sefer e, milli takımdan dönüşünde sağ bekte olacak mı, Barış mı olacak? Sergio Oliveira var. Okan Hoca'yı biraz bu milli aradan sonra dönüşteki kadroda, Hatayspor maçı kadrosunda böyle birkaç mevkide zorluk bekliyor gibime geliyor yani.
Tercih konusunda.
E tabii milli takımdan gelecek oyuncuların yorgun geleceği var mesela. Onlar yorgun geliyor. beş gün izin yapmış bir takım var.
Evet.
E bir de Antalya mini kampı. E, milli takım tabii ki çok başka bir e, yer. Orada hiç izin yapmadan orada bulunmak, o havayı solumak, orada yer almak, o galibiyette, o hazırlık maçında. Ay yıldızı formayı giyen insan tabii ki ama e, o milli takıma giden oyuncuların sezon başından bu tarafa baktığımız zaman genel olarak söylüyorum bunu. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray hepsi izin yaparken onlar biraz daha az izin yapmış oluyor.
Sen ne söyleyeceksin Yusuf Kenan? Zaten bahsediyorduk Nelson'dan konuşurken savunma hattından. Kamp nasıl gelir Galatasaray'a? Sana da sormuş olayım onu bununla birlikte.
Yani kamp süreci iyi giderken çok tercih edilen bir şey değil. Sonuçta maç ritminden uzaklaşmak hiçbir antrenörün, teknik direktörün işler iyi giderken en azından istediği bir şey değildir. Bence iki takım için de tabii yorucu bir dönem geride kalacak ama ne olursa olsun birçok oyuncusu da milli takım kampına katıldı. Yani öyle çok dinlenebilen bir kadroyla da baş başa kalmadılar. E, iki takımdan da birçok oyuncu milli takımlara gitti. E, Ya ben dönüşte Hatay maçının çok büyük bir sorun olacağını düşünmüyorum içeride. Ee, oyun olarak da Galatasaray'ın Kasımpaşa'ya karşı oynadığı oyundan daha iyi bir oyun oynaması gerektiği kanısındayım. Ya ben Kasımpaşa karşısında çok çok beğenmedim. Ee, Kasımpaşa gibi bir takıma karşı beğenmedim. Onu da şöyle açayım. Kasımpaşa ligde en çok gol atan ve en çok gol yiyen takımlardan. Ve hani çok açık oynayan, genellikle çok fazla pozisyon veren, çok pozisyon bulan ama aynı zamanda çok fazla pozisyon veren bir takım. Galatasaray genellikle daha çok kapanan takımlara karşı, daha kalabalık tutan, merkezi kapatan, işte daha geçişe dayalı oynayan takımlara karşı zorlanıyordu. Böyle biraz daha açık oynayan bir takıma zor, karşı zorlanması aslında Galatasaray için olumlu bir sinyal de değildi. on kişi kalmasaydı da kanaatim Galatasaray'ın puan kaybı yapacağı yönündeydi.
Olabilir.
Çünkü iyi oynadı Kasımpaşa. Ben son hani daha diri girdiğini düşünüyorum hatta. Kırmızı kart olduğu bölüme de daha diri, daha psikolojik olarak da daha iyi girdiği kanısındayım. Hatta on kişi kaldığında da pozisyon buldu. Değerlendiremedi ama oyun olarak o seviyeyi biraz daha yukarı çekmesi gerekebilir. Ama iç sahada taraftarın da desteğiyle bir şekilde e, zaten maçı kopartmasını biliyor. Hatayspor evet son maçını kazandı ama sezonun ilk bölümünden çok uzakta.
E tabii.
Bunu söyleyeyim yani sezonun işte Fenerbahçe ile karşılaşana kadar namağlup takımlarından birisiydi. Oradan biraz uzakta. Ama tabii hani hiçbir maç oynanmadan kazanılmıyor. Ben Fenerbahçe maçları için de aynı şeyi söylüyorum. Ama nihayetinde ben iç sahada biraz e, kolay geçtiğini, zorlanmadığını düşünüyorum Galatasaray'ın. O yüzden çok zorlanacağı bir maç olacağı da kanısında değilim.
Kasım Kasımpaşa maçına yüzde yüz katılıyorum. O son haftalardaki izlediğim en form düşük Galatasaray'dan bir tanesiydi. Hani hep övdüğümüz futbolcular Berkan, iki Kerem, Lucas Torreira, Mertens ayakta kaldı.
Bir Mertens ayakta kaldı.
O, orta saha üstünlüğünü tamamen Kasımpaşa'ya verdi oyunun bölü, çok bölümünde.
Aynen.
Yani o da Lucas Torreira ile Kerem'in yorgun olmasından dolayı belki üstte gelen maçlardan olabilir. Yoksa ben bu kadar pozisyon verdi son maçlarda hiç Galatasaray hatırlamıyorum yani.
Yok, Kerem, Kerem Demirbay'ın en kötü maçıydı bence hatta.
Kerem Demirbay, Berkan, e, diğer Kerem, Torreira da mesela e, devşirme stoper.
Torreira da çok kötü. Abi Berkan'a bir şey söylemiyorum abi. Aslında stoper değil yani.
Ama Lucas Torreira'nın işte ona rağmen Galatasaray'ın bu kadar o, o şeyde İsmail Hoca da zaten ona vurgu yaptı yani.
Her yerde devşirme oynuyor ya.
Burada benim hakkım teslim edilmiyor.
Evet.
Orada bir nevi aslında baktığın zaman Okan Hoca bu konuda çok takdir ediliyor. Yani ben takdir edilmiyorum.
Evet.
Ben de burada Oosterwolde'yi işte e, Szymański'yi, Serdar Dursun'u dedi.
Szymański'yi oynattım, Serdar Dursun'u oynattım diyor.
Yani bunları ilk ben oynattım diye.
Evet.
Orada da işte yani bu o, demin de söyledim, o baskının vermiş olduğu bir şey. Okan Hoca evet yani yoktan demeyeyim ama birçok devşirme, orta sahada devşirme oynadı. on numara devşirme oynadı. Sağ bek sol bek bir ara devşirme oynadı. O yüzden yani Kasımpaşa maçında Berkan'ın da belki orada olmasının etkisi var ama orta saha özellikle Lucas Torreira ve Kerem Demirbay en kötü maçlarıydı yani.
Evet, Kerem, Lucas Torreira'nın yorulmuş olmasını anlayabilirim.
Direkt Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu en erken oyundan alındığı maçlardan bir tanesi.
Kerem de kötüydü.
Daha erken alınması gerekiyordu.
Bence orada Hakim Ziyech'in oyuna girmesi etki etti. Zaha için evet penaltı pozisyonu okey ama Zaha'dan beklenti biraz daha büyük bence.
Hakim Ziyech,
Biraz izleyici sorularına bakalım mı?
Tabii.
Ferdi Bey yazmış. Galatasaray savunma hattında bir rekabet var. Önde bir sekiz numara eksiği var. Kaan Ayhan ve Berkan yeterli mi sizce demiş.
yani Kaan Ayhan <laughs> şimdi baktığın zaman e, savunma olarak Kaan Ayhan aslında tam o bölgede sağ bek için değil. Normalde mevkisi stoper. Orada da Barış Alper var. Sergio Oliveira'nın şey Sergio Herrera'nın geldikten sonraki durumu muhtemelen onun için aldı zaten devre arasında. O da performansı sezon sonuna göre belli olacak. Yani kalıp kalmayacağı, orada opsiyon kullanılır mı? Buna rağmen savunma performansı genel itibariyle Galatasaray Ligi'nin en az gol yiyen takımı. Burada kaleci Muslera'ya tabii ki e, hakkını teslim etmek lazım.
Evet.
Çok pozisyon verdiği maçlarda Muslera öne geçiyor. E, savunma anlamındaki istatistiklerde en çok başarı oranı olan oyunculara bakıyoruz. Ama bazı maçlarda birçok pozisyonda da Muslera ön plana çıkıyor. Muslera'nın kurtarış istatistiklerine baktığımız zaman kaleciler konusunda en çok en çok istatistik Muslera'dadır yani kurtarış anlamında.
Sezon olağanüstü. Bu sezon çok formda ve maçların çok ciddi kırılma anlarında da sahneye çıktığını söyleyelim. Mesela Samsunspor mücadelesi iki sıfır öndesin. Samsunspor'un çok net pozisyonu var. Çizgide çıkartıyor. Belki de dönecek maç yani dönebilir. Çünkü Samsunspor Kasımpaşa maçında yerden şutu çıkarttı.
Kasımpaşa maçında var yine aynı şekilde.
Yine karşı karşıya pozisyon. Bence bu sezon şampiyonluğa ulaşırsa Galatasaray, geçen sezon mesela Icardi'yi ilk sıraya yazıyorduk. İşte Torreira, Kerem Aktürkoğlu çok bahsediliyordu. Muslera sezonun ikinci bölümde daha az formdaydı. İlk bölümde iyiydi. İkinci bölümde biraz eleştirildi. Bu sezon hani bire herhalde Mertens'i yazarız şu an diye düşünüyorum. İkide Muslera olur.
Maç başı